Evet dostlar, cümleten günaydın. Selamun aleyküm. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Geldim şimdi eve. İlk yavrumuz doğmuş. Uy. Vallahi dişi mi erkek mi şu an hiç bakmadım. Bakayım sıfır beşe çekeyim. Hı. Ama ortalığı parçalamış, duman etmiş her yeri bak. Hayvan kim bilir nasıl bir şeyse. Kameradan takip ediyordum. Kamera bir ara kapandı. Dostlar, kameranın kapanmasının sebebi de bakayım. Attım mı ben onu ya? Heh. Kameranın prizini hayvan artık o şeyle, can havliyle herhalde, o ağrıyla, o sancıyla dişlemiş. Kalesi. Ne yapıyorsun kızım? Geliyor mu baby de? He? Geliyor baby de. Galiba herhalde şu arkada mı doğurdu bilmiyorum ama. Ne? O ne? İkinci. Bir dakika. Hoppa. Bir yavru daha mı geliyor? Tam göremiyorum da. Evet dostlar, ikinci yavru da doğuyor. Yalıya yalıya tam temizliyor. İkinci yavrumuz da geliyor. Ay. Kızım. Şu an hiç ellemeyeceğim. Rahatsız da etmeyeceğim. Zaten yapabileceğim de pek bir şey yok. Yalnız bu kameranın yerini bugün değiştirmem lazım. Yani şuraya kenara başka bir yere alacağım. Gerçi bu saatten sonra bir şey olmaz ama. Oy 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 oy. Heh, çıktı. Çıktı. İkinci yavru da doğdu. Bakayım. Hop. Evet dostlar, siz de canlı canlı şahit oluyorsunuz. Gerçi bu videoyu birazdan paylaşacağım ama.
Bakayım. Oy, kalbi de atıyor. Ay Allah'ım ya. Ama belliydi dostlar. Yani hiç yemek yemedi. Ee, bütün gece boyunca huzursuzdu. Hanımdan Allah razı olsun. Vallahi hanım kaç kere kalktı. İşte tuvalete saldı falan böyle. Bayağı şey yaptı. Bayağı huzursuzlandı. Sonra işte bir ara e, kameranın bağlantısı gitti. Hani offline konuma geçti kamera ve anlamadım. Hani anlam da veremedim. Hanımı da arayıp rahatsız etmek istemedim. Hani kamera niye offline konuma geçti diye. Bakayım dostlar. Evet, iki, üçüncü yavru da evet üçüncü yavru da çıkıyor dostlar arkadan. Bakayım üç de doğdu. Oy, memelerinden nasıl süt akıyor. Of. Çok güzel bir duygu ya. Acaba hanımı kal. Neyse bunu part bir part iki yapayım. Ben gideyim hanıma söyleyeyim. Belki o da kalkıp görmek ister yavruları. Ben hanıma bir söyleyeyim dostlar. Artık part ikide devamı gelecek inşallah.